9 Ağustos 2024 günlerden Cuma. Herkese İzmir'den selamlar güzel insanlar. Bugün dördüncü kemoterapimizi alıyoruz. İnşallah iyi gidiyoruz. Yorulduk ama inşallah değecek. Bugün sabah 9.30 gibi oturduğumuz koltukta saat 16 civarlarında bitecek. İnşallah ondan sonra evimize gidip artık 20 gün biraz yani çok dikkat etmemiz gerektiği bir süreç. Evet, bundan sonrasında yatarak 20 gün sonra işlemlerimizi bitirip Medical Point'te yatarak iki kemoterapi daha alacağız. Ondan sonra ilik nakli. Evet güzel insanlar, şu anda bitmek üzere. Şeyler bitmek üzere. Evet, her zaman söylediğim gibi nefes alıyorsanız ümit var demektir. Ümit var olaraktan yaşamaya devam edeceğiz. Bunun semeresini görüyorum. İnşallah kendimi iyi hissediyorum. Yorgunum ama iyi hissediyorum. Yorulacak kolay değil. 6 saate yakın oturup ilaç almak. <clears throat> Ama dediğim gibi daima ümit var olmak şart. Evet güzel insanlar. Birkaç gün doktorlarımın şeyle yürümeyeceğim. Çünkü vücut yoruldu. Bir de sen yorma dediler. Çünkü dördüncü kemo gerçekten ağır yani. Ağır. Olsun. Nasıl olsa geçici. Hepsi geçici yani. Hepsi geçici. Evet. İzmir'den bugünkü şu an sonlara doğru son 10 dakika kaldı. 6 saate yaklaştı. Yani 5 saat 40-45 dakika falan sürecek toplam. Evet güzel insanlar. Selamlar diyorum. Ben hasta olan herkese dua ediyorum. Sizler de dua ederseniz sevinirim. Dediğim gibi hep pozitif kalma. Pozitif kaldıkça vücut da ona göre kendisini yeniliyor. Ona göre şey oluyor. Evet. Herkese İzmir'den selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim hak eden herkese şifalar nasip etsin. Hoşçakalın.